Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Project Zomboid'in 3. bölümünü çekeceğiz. Başlatalım oyunu. Şöyle. En son bir base seçmiştik ve burada acılar içerisindeydik. Şöyle göstereyim size. Her yerimiz sargı içerisinde ama tabii bayağı da bir şey var üstümüzde. Biraz hafif yorgun gözüküyor. Şunu birazcık yere oturtalım. Yere otur diyelim şöyle. Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Sağlık durumu boyun için çok tehlikeli. Çeşme bulursak eğer çeşmeye gidelim. Orada da banyo vardı. Oraya girelim. Burası bir base olarak kullanılabilir. Enerjimiz bayağı bir boşaldı. Tüm giysilerimizi yıkayalım. Hış hış yıkadık giysimizi. Kendimizi de yıkayalım. Bayağı kirlenmişiz. Acılarımızı bir nebze olsun hafifletir. Evet. Hiçbir şey hafifletmedi. Neyse, olur öyle şeyler. Şöyle yapalım. Sağlık durumunu açıyoruz. Sol ayaktan sargıyı kaldıralım. Yanmış diyor. Alkollü mendille dezenfekte edelim ve bandajlayalım. Boyun için hala çok korkuyorum. Bandajlayalım. Hala seke seke yürüyoruz. Sol ayak sargıyı kaldır diyelim. Sol ayağımız çok zarar görmüş ya. Yanmış. Bandajla sargılayalım. Evet. Şöyle. Şuraya bir oturalım. Arabayı açık bırak koçum. Benzinim bitiyor. Doldurduk. Motosikletimiz var. Koyamadık mı bunların hepsi burada ne arıyor lan? Abo. Bunların hepsi yere düşmüş. Iş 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 iş. Kilidi açamadık. Mantar çorbasını içelim. Hepsini ye. Hepsini ye. Uçtu. Mikrofonu uçurduk. Çok heyecanlandım. Çok aşırı. Şöyle yapacağız o zaman. Araç tamirinden anlıyor muyuz acaba? O benzin yok diyor. Ne lazım? Araba anahtarı gerekiyor. İngiliz anahtarı. Orta seviye tamircilik. Söke ne gerekiyor? Ha, hepsini o gerek. Tamam ya. Biz şu Police station. Tamam. Siz varsınız. Başka var mı? Parktaki abiler var. Buraya çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz bence park. Burada ne var? Bir şey var orada. Aha. Zombox sivirli abi. Onda var mı? Yok bence. Çantası yok çünkü. Önden geçtik. Şimdi buradaki varmış ampul. Zombox sivir. Bulurum. Kredi kartlarınız. Bu araba ne alemde olmuş? Çok hasar almış. Motor durumu %28. Böyle geri geri alalım. Acaba oradan çıkacak mı? Merdiven. Bu merdivene çıkma olayı yok mu ya bunun? Buraya çıksa muhteşem olmaz mı? Çıkamıyormuş oraya. Böyle yapacağız. Depodan benzin çekeceğiz. Sonra buradaki depoya benzin ekleyeceğiz. Ekledik. Arabaya bineceğiz. Buna bir düz kontak yapacağız. Bir daha yapacağız. Bir daha yapacağız lan. <laughs> Bir tane daha yapacağız. Bu sefer yapacak ama. Allah Allah. Eli kolu tutmuyor adamın. Neredesiniz lan? Güzel. Ezdik.
Bulamayı bırak bunu ya. Depodan benzin çekseydik keşke. Neyse halledeceğiz bu işi. Gidiyoruz arabalar yüreğimde. Araca bin desek. Bire otursak. Na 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 na. Motor durumu ayvayı yemiş bunu ya. Koltuk değiştir. Koltuk değiştirelim. Bağlayalım bunu buna. Bu nereden geldi lan? Yat aşağı. Evet. Böyle yat aşağı. Şey yapacağız. Benzin bidonunu kullanmayı bırak diyeceğiz. Bulamadın değil mi? Römorka yapışmış çünkü araba. Şöyle. Bağladık onu da. Geri geri gidiyoruz. Bu aradan zombiler geçer galiba. Böyle ustaca manevralarla, ustaca bir manevrayla bakalım. Şimdi buradan gidiyorum, geçiyor mu? Buradan geçemiyor. Buradan geçiyor mu? Buradan geçemiyor. Güzel. Peki onun üstünden atla diyor mu? Demiyor. Altından geçebilir mi? Geçebilir. Şu arabamızı alalım. Basic üssümüzü kuruyoruz buraya. Gir. Giremedik geç. Çözelim burayı şimdi. Buradan da bağlayalım. Şöyle gidelim. O şeyi tutturamadık bu sefer. Şöyle gidelim. Tamponu yapıştırdık. Güzel oldu. Şöyle çözelim abi. Çözdük mü bunu? Bu araba çalışıyor. Oraya girer mi? Burada iki hamlede, üç hamlede park yapma dersleri. Bu araba büyükmüş bayağı. Atlayalım arabaya. Girince burada adam var mı acaba? Buraları hep yıkmışlar. Anahtarlıkları attık yere, iyi mi? Motosikletimiz var. İteyim mi? İttim. Kritik vuramıyorum ama ne olacak? Motosiklete bindik gidiyoruz. Bakalım arabanın motoru ne alemdeymiş. Gider ya, motoru iyiymiş arabanın. Benzin var mı? Benzin yok. Şöyle yapacağız o zaman.
Depodan benzin çek diyelim. Benzin ekleyelim depomuza. Evet. Neredesiniz abiler? Ya şunda benzin vardı. Evet. Base'imizi oluşturduk burada. <laughs> Şu kapı kırılırsa ne olur bilemeyiz artık. Kapıyı artık kırmasınlar değil mi? Kullanmayı bırak dedik. Şöyle yapsak. Koltuk değiştir. 4. Hop 2. Bunlar bu camı kırdıktan sonra oradan şık şık içeriden geçebiliyorlar mı? Şeyde station wagon'la bir gidelim. Bunda benzin yoktu. Şu arabamızda vardı benzin. Benzin var. Evet. Station wagon arabamızla gidiyoruz. Hemen şuradan bir benzin alalım. Burada ne varmış? Spor çantası varmış. Çivili beyzbol sopası vesaire vesaire. Hareket sensörü falan varmış. Boş su şişesi diyor. Bizim su şişemiz yok mu üstümüzde? Şu boş su şişesini alalım. Şöyle güzelce park edelim değil mi? Ne durumdayız? Benzin bidonu var. Buradan bunu açabiliyor musun? Açıyoruz tabii ya. Çok iyiymiş. Krikomuz var. Balta, çanta. Burada ne varmış? Bayağı bir şey varmış. Bilardo sopasını abi şuraya koysak. Çantada ne var? Açıklamalı haritamız var bir tane. Soğuk diyor hava. Şöyle yapalım. İnelim arabaya. Koltuk değiştirelim. İnelim arabaya. Hop bu yakadayız. Buralar hep kırıldığı için önden gelen olursa ayvayı yeriz bu arada. Çok yorgun hissediyorum değil mi kendimi? Acı çektiğin için uyuyamıyorsun diyor. Her şey yapacaktım ben. İyi çalıştırdın lan bunu. Su dolduracaktık biz burada, unuttuk. Boş su şişesini dolduralım. Karnı da acıkmış adamın. Konserve açalım. Bir tane de meyve kokteyl açalım. Yiyelim hepsini. Bunu da hepsini yiyelim. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle şunu sök. Kaynak amlacı gerekiyor diye. Şunu sök desek kaynak. Kaynakçı olacağız herhalde. Evet. Anahtarlığımızı koyalım. Ha, şey yapalım. Akıl sağlığı önemli. Sabah oldu. Şimdi akşam olsun. Çok yorgunuz. Tamamen dolsun o. Sıkıldım orada. Radyosu yok mu bunun? Evet, gidiyoruz. Ha, biri silah sıktı. Çutus. Şimdi uyuyabiliriz galiba. Uyu bakalım. Sıkılmış vaziyetteyiz. Açıklama haritamıza bir bakalım. Ne diyor? Haritaya bak. Louisville. Ev gibisi yok. Tak tak. Louisville'e gidebilecek miyiz biz? Motosikleti atlayıp gidelim bence. Motosikleti atlamayıp gidelim. Şu arabayla gidelim. Motosikletimiz burada. Aküsünü bitirdik onu değil mi arabanın? Evet. Şöyle bir gidelim bakalım. Otobana çıktık. Merhaba. Aloha. Ne var orada acaba? Merhaba.
Abo. Şimdi buralara <clears throat> çok fazla takılmayacağım. Gidiyorum bu. Allah'ın cezaları, çekilin önümden be. Gidemedi oradan. Louisville'e gitme yolunu bulmamız lazım. Çantalı abi. Geri geri gidelim be. Orada da bir çantalı abi. Çantanızda neler var acaba? Böyle geri geri gidelim bakalım. Merhaba. Yiğit. Taklatmazsak eğer. Böyle bir tekerlekli sandalye modu vardı oyunda. Geri geri herkesi dövüyordu adam. Dört dönerim. Şöyle bakıyoruz. Kimse yok. Şöyle gidiyoruz. Burada da kimse yok. Dijital saati. Ha, tornavidamız yokmuş. Allah kahretmesin. Bu ne? Don muydu harita? Evet. Dirgen. Al diyelim çantayı. Birinci donanım kuşan diyelim. Güzel. Arabaya atlayalım. Şu çantayı kullanmayı bırak diyelim. Spor çantasına şu yanımızdaki koltuğa koyalım. Yani bence gayet güzel oldu. Şöyle uzaktan uzaktan yok ettiğimiz zombişçiklerimizi saygıyla andık. Mısır tarlası var burada. Louisville'e gidiyoruz. Yolu bulabilirsek. Louisville'e gidemiyoruz. Bayağı yağmur yağmış. Sular birikmiş. Bu yol nereye gidiyor sizce? Labirent gibi yol. Evet. Çok kalabalık ya. Sert vurdu. Toprak bir yol var orada. Burada da toprak bir yol var. Hiç gerek yok. Arabamıza zarar vermememiz lazım. Benzinimiz bol. Nereye gidiyor bu yollar? Bakacağız hep beraber. Yavaş gidelim ki önümüze bir anda şey çıktığı zaman çarpmayalım. Dere kenarına geldik. Burada bir karavan var. Merak ettim ne varmış karavanın içinde. Arkasına balta saplanmış öyle gidiyor. Şimdi şuradan motor durduralım. Handchat al. Hatchet. Yanlış yere koydum lan. Heyecanlandım ya. Baş driver'ın anahtarı. Ha, şeyin anahtarı. Neyse, oto bilmem bir şeyin ağır kesici al. Gidiyoruz. Bu neymiş? Bayağı kaza yapmış bu. Arkasına bakalım. Bagajında bir şey yok. Kapa bagajını. V dedik. Uyumak için yeterince yorgun değilsin diyor. Pencereyi aç. Koltuk değiştir. İkiye alalım şöyle kendimize. Motor çalıştır. Kapat diyor. Close trunk. Open trunk. İyiymiş bu ya. Buna bir şey yapabiliyoruz mu? Remorkun içinde ne varmış? Testere, çivi kutusu, malzeme. Çöz diyelim. Alalım ya çivi kutusu, testere işimize yarar. Ne diyor? Kilit kırık diyor. Biraz tamirciliğimiz olsaydı Ha, bagaj açık gitmişiz ya. Peçete koyalım. Koyamadık. Koyamadık. Kemer yok değil mi bunda? Şöyle yapalım. Neredeyiz biz? Gidiyorum. Toprak yoldan gidiyoruz. Bakalım nereye çıkacağız. Burada bir tane bile zombi yok ya. Güzel. Buralarda ne keşif yapılır be. Yolda kal babuş. Yanımızda bir nehir, bir dere. Bayağı gittik. Az gittik, uz gittik. Dere tepe düz gittik. Minibüs var. Geçti ya oradan. Uğraşmayalım bence, gidelim ya. O ne? Orada bir full teçhizatlı abi var. Çelik yelek önemli. Tüfek de var galiba. Var mı gelen giden? Yok galiba. Giy diyelim. Çorabı da alalım. Bu kadarcık mı alıyor buranın bagajı ya? Fena karardı hava. Gidiyoruz. Farları yakalım. Hop. Evet. Gidiyor gitmekte olan. Dere boyu. Buralarda bile zombiler var ya. Yepin duruyor. Ambulans falan var ama uğraşamayacağım. Acaba biz nereye gidiyoruz? Şöyle dönelim. Gidiyor oraya. Yolların ustasıyız. Orman yolundan gidiyoruz ya. Bu ne güzellik böyle. Ama güzelliğin sonu da daha güzel bir yere güzellik olsa keşke. Allah. Vuruyordum az kalsın. Ay. Şoför muhalinde uyuyakaldım ya. Gözlerim açık uyudum. Allah. Çantalar var. Çantasında bir şey yok galiba. Her yerde bir karavan. Almayacağım bu sefer karavan. Karnımız da acıkmış. Nerelere girdik acaba biz? Nereye gidiyor? Bu adam nereye gidiyor? Bana bunun cevabını verin. Arabanın anasını ağlatacağım az kaldı. Hızlı gitmeyeyim. Evet. Bence hızlı gitmeyeyim. Yoksa ayvayı yiyecek araba. Virajı alamadık. Şöyle bir haritaya bakalım. Nereye geldik acaba? Bu yoldan devam edelim. Peki arabada giderken arabamız ama burada bir patates olursa yani bir daha kurtaramayız kendimize. Toprak yola geldik. Bu araba da yani çamura saplanırsa ayvayı yedik. Orada bir bağ evi falan var. Nerelere geldik? Şuradan toprak yola çıkalım. Cıbıllar ne yapıyordu? Kalmışlar. Burası biraz kalabalık galiba. Dere boyu gidiyoruz. Piknik alanına geldik. Otopark var burada. Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? Bir küçük bir kasabaya geldim. İkişer katlı evlerin olduğu. Geldim ve çıktım gittim. Hiç arabayı hasarlamaya gerek yok. Devam edelim. Ya vuramazsın. Yandan vurduk. Burada yol bitti. Hepsi bize mi? Benim peşimde mi hepsi bunların? Şu çizgileri, ana yol hattını takip etmek lazım. Böyle devam edelim. Ezdik. Şöyle gitsek nereye çıkıyor? Böyle gitsek bir yere çıkmıyor. O da sarı yolmuş. Lan oğlum.
Nerede istop ettim be? Aa, ATV var orada. Evet, arabayı istop ettirip duruyoruz bu arada. Burası piknik alanlarına gidiyor herhalde. Evet, kafasını patlattık. Ama <laughs> böyle riskli hareketler yapmamalıyım değil mi? Aha, guns. Arabamız gitti mi? Yapma bunu ya. Öldük galiba. <laughs> Arabanın patladığı yere bak arkadaş ya. No pain no gain. Aa, şuradan atlasam. Şuradan kaçabilir miyim? Kaçtım Allah. Allah kahretmesin. Şuradan gitsem. Arabanın içinde de bir sürü şey var ya. Motor niye patladı ben anlamadım. Çok heyecanlı ve gerilimli bir yerde kaldık. Bizim araba burada patlamış ya. Nasıl kaçacağız, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Çok kalabalık burası. Burada bir araba bulmam lazım benim. Gigamart'a gelmişiz. Bu nasıl bir kaçma arkadaş? Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Şuradan atlayabiliyor muyuz? Atlar bence. Atlar mı? Atlamaz. Burası başka bir yer. Ulan yakalıyordu beni az kalsın. Orası duvar mı şey mi anlamadım. O yüzden şuradan köşeyi döneyim. Oradan ne yapacaksam yapayım. Ha, şeymiş burası. Orası da çok kalabalık. Ya, nereye gidiyorsak artık. Allah'ın cezaları ya. Kan mı kaybediyoruz bir de? Bandajlayalım. Çok kalabalık burası. Perdeyi aç desek. İçerisi çok dolu. Ay ay ay. Böyle bir mapımıza bakalım. Mapımıza. Şey nerede? <clears throat> Bizim araba şurada. Benim araba bulup bir şekilde buralardan geldiğim yönden geri dönmem lazım ya. Çok da uzağa gitmişiz. Araba. Araba, araba, araba. Şurası bizim arabanın olduğu yer. Kalemim yok mu? Allah kahretmesin. Burada kalem vardı galiba. Var mıydı? Tuvalet kağıdı. Evet. <laughs> Sıkışıp kaldık burada. Bir sonraki bölümdeki maceralarımızı anlatayım size. Buradan kurtulabilecek miyiz acaba? Evet arkadaşlar. Çok kritik bir noktaya geldik. Ne yapacağız? <laughs> Sıkıştık zombi ordusunda. Arabamız bozuldu. Bilmediğimiz bir kasabadayız. Evet, halledeceğiz ama. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde ölmez sağ kalırsak görüşürüz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.